İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ediyor. Alçakça ve pervasızca saldırılarına devam eden İsrail yine masumları hedef aldı. İsrail'in Gazze'nin Deir el Balah kentine gece düzenlediği saldırılarda en az 40 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda yaralının olduğu saldırı sonrası kıt imkanlarla arama kurtarma çalışması gerçekleştirildi. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Hayatını kaybedenler Deir el Balah kentindeki Aksa Şehitleri Hastanesi'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuklarına uğurlandı. Öte yandan İslam dünyası başta olmak üzere İsrail'e yönelik protestolar da devam ediyor. Tunus'ta kadınlar İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında öldürülen çocuklar için gösteri düzenledi. Tunus'taki Filistin için Kadınlar Derneği'nin çağrısıyla başkent Tunus'ta düzenlenen gösteride Filistin bayraklarına sarılmış, kefenlenmiş sembolik çocuk cenazesi dizildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletine bağlı San Francisco kentinde Filistin yanlısı göstericiler, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek için Union Meydanı'nda bir araya gelerek yürüyüş düzenledi. Ellerinde Filistin bayrakları ve pankartlar tutan göstericiler, Özgür Filistin sloganları atarak Filistin'e desteklerini gösterdi. İtalya'nın başkenti Roma'da İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları dolayısıyla Gazze'de soykırımı durdurun çağrısıyla bir gösteri düzenlendi. Başkentin merkezindeki Fori Imperiali Caddesi'nde toplanan 3000'i aşkın kişi İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etti.